Öncelikle çevre dostu yeşil binalar ne avantaj sağlıyor? Adı üstünde gerçi çevreye çok büyük bir katkısı var, bu kesin, ama işin bir de cep tarafı var, maliyet tarafı var.
Doğru, doğru.
Sanıyorum bu tarafa da bir katkı sağlıyor.
Kesinlikle.
Ne diyorsunuz?
Çevre dostu yeşil binalar adından anlaşılacağı gibi çevre dostu, çevreyi kirletmeyen, doğayı tahrip etmeyen, sürdürülebilirlik prensibi çerçevesinde yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelen, karbondioksit salımını asgariye aza indiren ve de kullandıkça da enerjiden tasarruf, ısıtma ve soğutma giderlerinden tasarrufla kendisini geri ödeyen yapılar, binalar. İçindeki kullanılacak mobilyaya kadar her şey dönüştürülebilir ve çevre dostu olmak durumunda. Hiçbir şekilde doğayı kirletmemek ve binanın yaşam döngüsü analizi çerçevesinde kullanılan her malzemenin tekrar doğayı tahrip etmeden doğaya karışabileceği yapılar. Bakıldığında %70'lere varan oranda katı atık azalımı, %50'lere varan oranda enerji ve su tüketiminde düşüşler, %40'lara varan oranlarda karbondioksit salımında düşüşler yaşanıyor. Dünyada artık yeşil binaların önemini anladığı ve gayrimenkul sektörünün önünde yepyeni kapılar açılıyor. Şu anda değerleme metodolojisi indirgenmiş nakit akış analizine göre gayrimenkul sektöründe önemli bir yer oluşturur. Önemli bir değerleme metodudur. Enerji verimliliğini bunun tabanına yerleştirerek yeşil binalarla yeşil olmayan binaları değer skalası açısından ayrıştıracak bir çalışma sürdürülüyor dünyada ve çok yakın bir gelecekte, çok yakın derken 5-10 seneyi kastetmiyorum, 200 sene içinde göreceğiz ki yeşil binalar değer olarak diğerlerinden ayrışacak, pozitif yönde ayrışacak ve daha fazla kıymet ifade edecek. Bu sadece kullananlar açısından olmaz, yatırımcılar açısından da çok anlamlı. Eğer ticari bina yatırımcısıysa herhangi bir gayrimenkul yatırımcısı ve yeşil binanın sahibi ise o binadaki boşluk oranlarından tutun da o binada kullanacak olanların, kiracıların özellikle daha az işletme giderleri, operasyon giderlerine katılacakları için bu tür binaları tercih etmeden ötürü boşluk oranları yaşamayacaklar ve bu da binaların geri dönüşüne, finansman açısından, finansal analiz açısından daha fazla değer ifade etmesine yol açacak. Böyle bir süreç önümüzde ve süratle de yaklaşıyor. Türkiye'de bugünden dünyadaki yerini almalı. Özellikle konut sektörümüz açısından kentsel dönüşüm projeleri çerçevesinde çok önemli çalışmaların eşiğindeyiz.
Evet.
Yeni kentler kurulacak.
Ne kadarı içinde düşünülüyor? Yani kentsel dönüşüm projeleri tabii ki şu anda taslak halinde çalışmalar var. Uzun bir süreç de alacak gibi görünüyor ama siz ne kadar destek veriyorsunuz bu fikre rağmen?
Biz her konuda çok desteğe açığız. Devletimizin, hükümetimizin, resmi birimlerimizin, bakanlıklarımızın öncü kolu gibi uğraşmaya ve dünyadaki üretilen bilgiyi buraya aktarmaya gayret ediyoruz. Ama en önemli çalışmamız bugünlerde ki onu 20-21 Şubat'taki Yeşil Binalar Zirvemizde de açıklayacağız.
Türkiye'de ilk defa Milli Yeşil Konut Sertifikası'nın hazırlığını yürütüyoruz ve bunu ilgili bakanlıklarla, özel sektör kuruluşlarıyla, STK'larla paylaşacağız.
Ne anlamı var bunun?
Ne anlamı var bunun? Bundan sonra Türkiye'de yapılacak olan konutlar hem dönüştürülecek, kentsel dönüşüm çerçevesinde hem yeni yapılacak konutlar yeşil olarak yapılacak ve Türkiye'nin enerji faturasında çok ciddi bir düşüş yaşanacak. Örnek, Türkiye 2023'e kadar bugün kurulu olan enerji kapasitesi 55 bin megawatt civarında. Bunu ikiye katlama, 120 bin megawattlara çıkarma düşüncesinde ve bunda parasal karşılığı, yeni yatırımların parasal karşılığı 130 milyar dolar. Eğer Türkiye'deki konut stoğu yenilenirken önümüzdeki 10 yıl içinde yeşil olarak dönüştürülürse, yeşil binalarda enerjinin %40'lara kadar tasarruf edildiği göz önüne alınırsa ve fosil yakıtların tüketilmemesinden ötürü çevreye, doğaya zarar verilmemesi de dikkate alınırsa bu 130 milyar dolarlık fatura 80, 90, 100 milyar dolara doğru geriler. Türkiye'de buradan bir GAP projesine eşdeğer olacak parayı tasarruf etmiş oldu. Bu çok önemli diye düşünüyoruz. Ve bu bakımdan yeşil binaların yeni yapılan, yeni kurulacak kentlerde, kentsel dönüşüm projesinde büyük önem taşıdığına inanıyoruz.
Tercih. Peki daha mı maliyetli yeşil binalar?
Daha maliyetli değil. Burada zaten öyle bir yanlış algılama da var. O madem bu kadar teknoloji kullanan binalar, yapılar herhalde maliyetleri de önemli ölçüde artırıyordur diye düşünülüyor ama öyle değil.
Evet. Artıyor diye düşünülebilir.
Dünyada muhtelif sertifikasyon sistemleri var. İşte Amerika'da LEED gibi, İngiltere'de BREEAM gibi, Almanya'da DGNB gibi, Japonya'da CASBEE gibi, Avustralya'da Green Star gibi. Aslında küresel ısınma, iklim değişikliği bir küresel sorun, doğru.
Doğru.
Ama çözümler lokal olmak durumunda. Her ülkenin coğrafi şartları, konumu, topografyası, depremsellik özellikleri vesaire, bunların hepsi farklı unsurlar içeriyor.
Farklı.
Bu nedenle sertifikasyon sisteminin milli olmasında yarar var. Maliyet olarak nedir dersek %1 ile %7 arasında değişen bina yapım maliyetlerine ek getiriyor. %1'lerle yeşil bina sertifikası almak mümkün. %7-8'lere kadar çıkarsanız bu defa çok iddialı en üst düzeyde platin sertifika elde etmek gibi bir şey ki bu çok da gerekli değil. %1'lik 2'lik harcamalarla, ekstra harcamalarla bir binanın yeşil olması, demin saydığım yüzdelerde su tasarrufu, elektrik tasarrufu vesaire karşılıyor.
Zaten bunu karşılıyorsunuz aslında bir şekilde, değil mi?
Fazlasıyla geri öderken kendisini ödüyor. Defalarca ödüyor hem de.
Depozito gibi bir nevi. Peki Türkiye'de ne kadar yaygın şu anda?
Aynen öyle.
Daha yeni mi başlıyor?
Türkiye'de henüz konu çok yeni, dünyada da çok yeni. Bu bir 10 sene öncesinde, 15 sene öncesinde bir gayrimenkul sektöründe, çevre sağlığında, enerji sektöründe bir Felsefi tartışma konusu gibiydi. Ama 15 seneden bu yana muazzam gelişmeler oldu. Özellikle son 5 senede. Dünya süratle buraya doğru meylediyor. Türkiye'de de geçen 3 sene içinde sıfır olan sayı bugün yaklaşık olarak 22 tanesi yeşil bina sertifikası almış, 70 tanesi müracaat etmiş durumda ve 90'a yakın bina şu anda yeşil olmak üzere müracaatını yapmış. Burada tabii şuna dikkat etmek lazım. Dünyada şu anda en çok geçerli olan LEED sertifikası. Amerikan Yeşil Binalar Konseyi'nin tasarrufunda. Ama ülkeler de süratle milli sertifikalarını hayata geçiriyorlar. Çünkü ciddi kaynak transferi de söz konusu. Kısa bir örnek. Türkiye'de 18,5 milyon konut stoğumuzda, stokta evimiz var, konutumuz var ve bunun 8 ila 10 milyonun kentsel dönüşüm projeleri çerçevesinde dönüştürülmesi söz konusu. 10 milyon konut, her birisi 1000 dolar olsa 10 milyar dolar, ki 1000 dolar bir şey değil bu işlerde. Ticari binalarda 75 ila 100 bin dolar bir sertifikayı almanın maliyeti. Böyle bile olsa o 1000 dolar bile 10 milyar doların Türkiye'nin dışına çıkması demek. Biz özellikle konut sektörü, Türkiye'de gayrimenkul sektörünün itici gücü olduğu için konut sektöründe mutlaka milli sertifikanın devreye girmesini ve hem kaynak transferinin dışarıya doğru olmamasını hem de dönüşen yapıların, yeniden yapılan binaların yeşil olarak yapılarak demin dediğimiz avantajları sağlamasını istiyoruz.
Var mı böyle bir çalışma?
Var tabii. Biz Çevre Dostu Yeşil Binalar Konseyi olarak bu sertifikayı 20-21 Şubat'taki konferansımızda ilk tanıtımını yapacağız.
Evet.
İlk tanıtım. Ondan sonra bunu ilgili bakanlıklarla, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, onların da görüşüne sunarak, onların da desteğini alarak sonra da Türkiye'de önemli bu konuda görev alan sivil toplum kuruluşları, mühendislik, mimarlık odaları gibi kuruluşların da görüşünü alarak Türkiye'nin ilk milli yeşil konut sertifikasını zannediyorum ki yaz aylarına doğru devreye sokmuş olacağız.
Görüşecek. Peki devam edeceğiz. Şimdi.